Arkadaşlar selam. Yepyeni bir video ile daha sizlerleyim. Şimdi bugün neden bahsedeceğiz? Aslında gündemimiz çok dolu. Bizim borsa bayağı karışık. Amerika inanılmaz şeyler oluyor. Trump'ın yeni vergileri vesaire derken çarşı bayağı bayağı bir karışıyor gibi, değil mi? Ancak ben bugün açıkçası Amerikan borsasına biraz odaklanmak istiyorum. Neler oluyor orada? Bu düşüş hayra alamet mi? Ne oluyor? Borsa bitti mi? Amerika batıyor mu? Ne oluyor? Bunu bir düşünmemiz lazım. Çünkü şu an herkes ne diyor? Yani sadece Amerika'da değil. Trump'ın yaptıklarından sonra global bir kriz beklentisiyle birlikte bütün dünya borsaları düşüşte. Diyor ki işte millet bizimki düşmedi. <laughs> Bizimki niye düşmedi? Bizimki zaten Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasından sonra zaten 2 günde %10 vererek geleceği yere gelmişti arkadaşlar. Şimdi baktığımızda ise biliyorsunuz Donald Trump geldi, yeni vergiler koydu vesaire ve bununla da birlikte arkadaşlar piyasada çok sert, hatta çarşamba günü piyasa oldukça iyiydi. Perşembe günü Donald Trump, çarşamba gecesi Donald Trump'ın açıklamalarından sonra opsiyonlar eksi 4,5 yaptı. Perşembe günü piyasa eksi 5.2'lerde kapadı. Dün de, pardon, cuma günü de eksi 6'lara düştü opsiyonlar. Yani korkunç şeyler oluyor. Ve ben bu sert düşüşü zannedersem bu sertliği en son Covid'de görmüştük. En son Covid'de görmüştük. Yani elinize attığınız şey yerle yeksan oluyor. Efendime söyleyeyim, dünyanın en büyük markaları altcoin'miş gibi %10'ar onar düşüyor. Korkunç şeyler oluyor. Peki millet şimdi diyor ki işte Trump ekonomiyi krize sokuyor. Trump bilmem ne yapıyor. İşte Trump dünyayı batırmaya çalışıyor. Acaba içerik bu mu? Bundan paylaşmak istiyoruz. Bundan konuşacağız birazcık arkadaşlar. Şimdi takvim yapraklarını biraz geriye sararsak, geçen sene bu seçim arefesinde Amerika'da neler konuşuluyordu? Sağcılar ne diyordu? Sağ eğilimli kişiler. Ya işte Amerika'nın borcu, Trump gel borçları kapa. Değil mi? Konu bundan ibaretti. En çok konuşulan işte gel ekonomiyi düzelt, finansı düzelt, borçları kapa şeklindeydi. Çünkü Amerika'nın dış borcu şu anda 36 trilyon dolar. Ne demek 36 trilyon dolar? GDP'sinin yani gayri safi milli hasılasının %125'i, 1.25 katı. Bunun akabinde sadece geçen sene Amerika'nın dış borcu 2.3 trilyon dolar arttı. Ve bununla da birlikte sadece bu sene 2025 yılında hazine, arkadaşlar bunu iyi dinleyin. Hazine 900 milyar dolar 900 milyar dolar sadece faiz ödeyecek dış borca. Borç kontrolden çıkıyor gibi, değil mi? Bu noktada diyeceksiniz ki ya vergilerle ne alakası var? Anlatalım. Hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Hayatta hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Şimdi Twitter'ın başında millet ya adamdan sen asgari ücretle çalışıyorsun. Trump 11 milyar dolar servete sahip. Bir zahmet senden iyi biliyordur ne olduğunu yani. Değil mi? Bu noktada Trump'ın yapmak istediği nedir arkadaşlar? Trump hakikaten borsayı çökertmek mi istiyor ki? Bakın S&P şu anda %16 düştü. Tarihin en kötü 6. başlangıcı ki Trump dediğimiz adam bir iş adamı, para kazanmayı bilen adam, paradan anlayan adam ve borsaya tarihin en kötü 6. düşüşünü yaşattı, öyle mi? Yılbaşından itibaren. Şimdi daha önceki düşüşler neydi? 2020 Covid. Ulan ertesi gün hayatta olacak mıyız, dünya var olacak mı bilmediğimiz bir dönemdi. 2020 Covid. 2001 dot-com bubble. Dot-com bubble işte bütün varlık fiyatlarının uçtuğu, efendime söyleyeyim içinde internetin iyisi olan şirketlerin biner kat çarpanlarda işlem gördüğü dönem. Ondan önceki 3 dönem neydi peki? Büyük Depresyon dönemleriydi arkadaşlar. Büyük Depresyon dönemleriydi. Şimdi ve bu noktada şunu da belirteyim. Bu dediğimiz kriz şu an bak altını çiziyorum. Bu dediğimiz kriz yani o an kriz mi var, dünya mı batıyor falan? Hayır. Bu dediğimiz kriz arkadaşlar bir kişi tarafından yaratılmış suni bir krizdir. Suni bir krizdir. Peki burada amaç nedir? Burada amaç nedir? Burada amaç arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Ne dedim az önce? İki şey söyledim. Bir, sağ kesim Trump'ın efendime söyleyeyim seçmeni diyelim. Kesim ne diyordu? Borcu kapat. Bunun akabinde Trump geldi ne dedi arkadaşlar? Ya, Ocak ayında şeyi aldı, ne denir? Başkanlığı aldı. Ne dedi? Fed dedi faizleri düşürmeli. Fed faizleri düşürmedi. Değil mi? Trump şu anda vergi uygulayarak, ya Trump şeyi bilmiyor mu? Yani Apple hurra fabrikayı Çin'den kaldırıp Amerika'ya getiremeyeceğini bilmiyor mu zannediyorsunuz? Trump'ın o kadar kafası basmıyor mu yani? Olur mu öyle şey? Yani sen kaldıracaksın Apple'ı koskoca dünyanın en değerli şirketlerinden birini hurra fabrikayı Amerika'ya getireceksin, öyle mi? Mümkün mü ya? Mümkün değil arkadaşlar, onu geçelim. Burada oynanan aslında bir anlamda bakın Trump'ın sözcü söylediğine Make America Great Again. Amerika'yı tekrar mükemmel yap diyor yani. Burada olay ne? Burada bu tarifelerle ki bakın bu tarifeler, ek vergiler vesaire bunlar geçici şeyler ya. Yarın hop kaldırdık der döner yani, belli olmaz. Belli olmaz bakın. Politikada, siyasette ve global ekonomide bir söze bakar birçok şey. Bazen dönem dönem böyle hareketler, böyle blöfler de yapılabilir. Bunları biz bilemeyiz, izleyip göreceğiz. Fakat burada olan ne peki? Şimdi Trump işte dedi ki oraya %10, buraya %20 vergi. Çin karşılık verdi %35 dedi. Efendime söyleyeyim ne oldu arkadaşlar? Borsalar çöktü. Şu anda olan aslında Trump'ın yapmaya çalıştığı en temelinde Faizleri düşürterek Amerika'nın borçlanma maliyetini düşürmeye çalışıyor. Tek derdi o Trump'ın. Borsayı düşürdü, bilmem ne yaptı. Alakası bile yok. Alakası bile yok. Trump Fed'i faiz indirmeye zorluyor. Şimdi anlatalım size. Matematiğini, arka ekonomi mantığını anlatayım arka planda. Ne oldu? Vergi işte, vergiler artıyor. Oraya %20, buraya %25, euroya %15 bilmem ne sayıyor da sayıyor değil mi? Söylüyor her yere. Karşında Çin'den de şey aldı. Peki ne oldu? Ne oldu? Bütün emtia fiyatları çöktü. Petrol 65 dolara düştü ya. Covid'den beri görülmemiş rakam bu. 65 dolara. Niye? Bütün dünya şu anda arkadaşlar bir resesyonu fiyatlıyor. Global resesyonu. Bir bankanın, hatta adını da vereyim, Goldman Sachs. Bankanın raporuna göre %20 olarak beklenen resesyon oranı %35'e çıkmış durumda. %35'e. Ve bu noktada şimdi şöyle bir şey düşünelim. Borcunuz var. Bu borcu şu anda Amerika nereden fonluyor? %4,25-4,5 faiz bandından fonluyor değil mi? Hazine bonoları öyle çünkü. Politika faizi %4,25-4,5. 10 yıllıklar 4,20'lerde falan geziyordu. Düştü. Düştü. 3,90'lara düştü. E ne olacak şimdi? Sen 9 milyar doları ne yapacaksın? Nereden fonlayacaksın? Şu anda yüksek fonla, pardon yüksek faizle fonluyorsun. Ancak bu durumda efendime söyleyeyim, bu şey olduğunda resesyon beklentisiyle aslında bir anlamda oba altından sopa göstererek Fed'i faiz indirmeye ve Amerika'yı ucuz fonlamaya zorluyor Trump. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Ve bu noktada işte efendim borsa battı çıktı, alakası yok. Şimdi şundan da bahsedelim. Şundan da bahsedelim. Zannedersem Nasdaq opsiyonu 17.200'lere düştü. 17.200'lere düştü. %6,5 düştü Cuma günü. Bu noktada şunu belirteyim. Eğer bir resesyon olursa şu anda Amerikan borsası için hala pahalı diyebiliriz. Ancak bir resesyon olmazsa, ki altını çiziyorum, bu bir kişinin bilinçli yarattığı bir krizdir. Trump bilmiyor mu bunların olacağını? Tabii ki biliyor. Ve burada amaç da şu. Hem Fed'e faiz indirirken diğer ülkelerin Amerika'ya biat etmesini sağlamak. Çok basit bir örnek. Vietnam'a, Bangladeş'e %25 vergi koydu. Nike, hepimizin bildiği markaya, spor mağazası markası Nike. Nike'ın hisseleri çakıldı. Çakıldı çünkü Vietnam ve Bangladeş'te üretim yapıyorlarmış. Trump tweet attı ki Vietnam'la çok başarılı bir görüşme gerçekleştirdik diye. O gün eksi 5'ten artı 3'e geri yükseldi. Ya bir tweet'e bakıyor yani. Dolayısıyla bu noktada panik yapmak çok yanıltıcı olur. Ya böyle durumlarda zaten yapacağınız en temel şey ekranınızı kapatmak, açık konuşayım. Ki ekranınızı nasıl kapatacaksınız? Bu güven nereden gelecek? Geleceğini bildiğiniz hisselere yatırım yapıyorsanız bu güven gelir. Benim de Amerika'da yatırımlarım var. <laughs> Yerle yeksan oldu. Gülüyorum gördüğünüz gibi. Ne yapayım yani? Trump'ın tweetlerini ben şey yapamam ki. Ben şirketin geleceğini düşünüyorum. Arada bu okyanustaki dalga gibi iner çıkar. Ne yapayım yani? Bununla da birlikte arkadaşlar, Resesyon beklentisi tabii ki artmış görünüyor. Şimdi mesela şey diyorlar, efendim ekstra vergilerden dolayı enflasyon olur mu? Ya her şey pahalanacağı için talep azalacağından piyasanın en azından düşüncesi o yönde. Piyasa şu anda talep azalacağı için global piyasada talep azalacağı için resesyonu fiyatlıyor şu anda. Nitekim petrol 65 dolara düştü. Efendim gümüş %9 düştü. Efendim altın %3 düştü. Her şey yerle yeksan. Her şey yerle yeksan. Dolayısıyla piyasanın şu anda fiyatladığı resesyon. Ama suni bir resesyon. Bununla da birlikte ben bu noktada ha şunu da belirteyim ya. Şu da çok ilginç geliyor arkadaşlar. Efendim Amerika %16 düştü. Ya birader Trump selamünaleyküm ben seçildim dedi. Borsa %20 yükselmedi mi ya? Sadece adam seçildi diye. Dolayısıyla şimdi bir haber üzerine bir spekülasyonla %20 kendi kendine yükselen bir endeks. Ne olacak? Geri bir oturmayacak mı dengeye yani? Oturacak. Dolayısıyla o Trump'ın seçilişinin köpüğünü attığınızda Happy Topu Nasdaq şu anda ya da borsa %3-4 düştü. Ne var bunda? Ne var bunda? Dolayısıyla böyle durumlar panik değildir. Bakın, bakın borsa ters, efendime söyleyeyim, ters mantıkla işler arkadaşlar. Ters mantıkla. Panik dönemleri satmak değil almak için fırsattır. Yaşasın zengin olduk denilen dönemler piyasadan çıkma zamanıdır. Çok basit bir örnek vereceğim sizlere. Ya Allah aşkınıza açın bakın bu Twitter guruları bir şey abuk subuk tipler var. Ne yazıyor işte borsa darphanedir, borsa kolay para kazanmaya ne zamanlarda atıyorlardı bunları? 2023'ün sonunda bak 2 yıl, 1,5 yıl geçmiş üstünden. Endeks 11 binlerde gezerken, 10 bin 11 binlerde gezerken ne oldu? Bu salaklar attı tuttu. Halbuki o dönem çıkış dönemiydi piyasadan. Ne oldu? 1,5 yıl geçti. Endeks hala oraya gelemediği gibi enflasyon vesaire derken paralar da iyice eridi zaten, milletin yatırımı parası eridi. Millet ne diyordu? Geleceğin hissesi. Ya Twitter'da hıyarın biri geleceğin hissesi diye yorum yapıyorsa lan sen kimsin? Yorum yapıyorsa o hissenin çıkma zamanı gelmiştir, anladın mı? O hisse balon olmuştur. Çıkma zamanı gelmiştir. Ne oldu? Geleceğin hissesi dediler. <laughs> Geleceğin hisseleri enflasyon ve dolar bazı hariç zirveden %70 düşmüş durumda. Bu işler böyle arkadaşlar. Dolayısıyla ben bunun Trump'ın hem diğer ülkelerin kendisine biat etmesini sağlamak, hem bunun akabinde, şimdi niye? Çünkü Vietnam arıyor, aman yapma etme ağamsın paşamsın diyor. Tamam mı? Öbürü Bangladeş arıyor bilmem ne diyor. Hem bunu sağlamak, Amerika'nın hegemonyasını onaylatmak bir anlamda, hem de Fed'e faiz indirmeye zorlamak ve Amerika'nın dış borcunu ucuza fonlatmak olarak değerlendiriyorum. Ben bunu böyle görüyorum. Dolayısıyla arkadaşlar bu noktada panik yapacak hiçbir şey yok. Borsa bu iner çıkar. Gündelik haberleri bilemeyiz. Tek bildiğimiz analiz yaptığımız şirketin, yatırım yaptığımız şirketin ürünleri ve servisleridir. Bu şirketin ürün ve servislerinde bir sıkıntı görmüyorsanız şirketin geleceğinden korkmanıza gerek yok. Hisseler panik yapıldığında değil, bir ürünün, pardon, bir şirketin malı veya hizmeti Bozulduğunda satılır. Gelecek beklentisi değiştiğinde satılır. İşte Trump bilmem ne yaptı %15. Ya arkadaş 2 ay önce de herif seçildi diye %15 yükselmişti endeks. O zaman iyi de böyle bir haber üzerine geri düşünce mi kötü yani? Şey mi olacak borsa? Hop her gün böyle mi gidecek? Hayır. Uzun döneme baktığında hakikaten 30 yıllık grafiği aç böyle gittiğini görürsün. Ama kısa dönem aç zoomlarsan bir yıllık grafiğe iner çıkar iner çıkar. Ya ne var bunda? Yarın bir tweet atar geri toparlar. Bunlar acemi, bunlar bilgisiz insanların yorumlarıdır arkadaşlar. Burada en temelinde tek amaç faizleri düşürüp Amerika'nın dış borcunu kontrol altına alabilmektir. Tamam mı? Bundan ibarettir. Bunun için de Fed'i tatlı dille uyardı. Fed'i tatlı dille uyardı, gelir gelmez faizi indir dedi. İndirmediler. Nitekim ne bekleniyordu? Yılda Fed'in bir faiz indirmesi bekleniyordu. Hatta kimse hiç indirmeyecek diyordu. Şu an ne bekleniyor? 3 faiz indirimi arka arkaya bekleniyor arkadaşlar. Dolayısıyla ki ben de bunu defalarca kez yazdım ya arkadaş, enflasyon 2.9'a düşmüş. Piyasayı biraz rahatlat. 25 puan indir. Yani enflasyon %2.9 iken faiz %4 olduğunda zaten senin orada bir esneklik payın var. Fed de gereksiz yere çok yükseklerde tuttu enflasyonu. Faizi pardon. Ha şunu da belirtelim. Bakın çok ilginç bir metodolojidir. Yani faizlerin bu kadar yüksek kalıp ekonominin resesyona girmemesi de ayrı bir soru işaretidir. İncelenmesi gereken bir konudur. Yepyeni bir modelle mi karşılaşıyoruz acaba? Ekonomik modelle. Bunu da iyi bir sorgulamak lazım. Herkes ne diyordu? Resesyon geliyor. İşte faizler %5,5 oldu. Gelecek yaz. Gelecek yaz dediğim 2023 yazı. Resesyondayız bilmem ne. Ne oldu? Resesyon falan yok. İşsizlik hala %4'lerde Amerika'da. Değil mi? Resesyon falan gelmedi. Şimdi yani dolayısıyla burada o yeni ekonomik modeliyle bir incelemek lazım. 1980'lerden bu yana en yüksek faiz oranındayız ya. Ha? Dolayısıyla şunu da belirteyim. Son sözüm de bu olsun. Şu anda Amerika bak daha fazla iner çıkar, ben onu bilemem. Onu bilemem. Ben adamın atacağı tweet'i ben nereden bileyim ya? Ama ben matematiksel yaklaşıyorum. Şu anda Nasdaq opsiyonlar 17.200'lerde buradan bir tepki gelebilir diye değerlendiriyorum. Gelecek haberlere göre bunun şiddeti belirlenecektir. Çünkü böyle karmaşık dönemlerde yatırımcı psikolojisidir bu. Ne olur arkadaşlar? Cuma günleri satıcılı olur. Niye? 2 günlük bir periyod var. Senin kontrolünün dışında gerçekleşiyor. Bu 2 günlük periyotta lan herif bir tweet atsa pazartesi bir daha mı -5 açacağız falan diye millet korkuyor. Ben pazartesi günü bu kayıpların bir kısmının geri alınacağını düşünüyorum. Şu anda Nasdaq'ta çok ciddi fırsatlar olduğunu düşünüyorum. Opsiyonlar 17.200'de söylemiştim sizlere. Bununla da birlikte uzun dönem yatırımcı için bunlar çok da korkulacak dönemler değil zaten arkadaşlar. Borsa korkulurken, panik yapılırken satılan değil alınan bir mecradır. Sevdiğiniz varlıkların fiyatları düşerken üzülmez, sevinirsiniz ki daha çoğunu daha ucuza alabileyim diye. Bu kadar basit. Yani burada kim panikler? Bilmeyen panikler.
Bilmeyen panikler. Benim videom var, izleyebilirsiniz. Borsada krizler değil, bilmemek korkuyu yaratır diye. Bu kadar basit. Bununla da birlikte arkadaşlar umarım faydalı bir video olmuştur. Hepinize mutlu pazarlar diliyorum. Görüşmek üzere.